Mira, hadi odanda oyun oynayalım.
Çok uykum geldi.
Ama bu saatte uyuma, sonra gece sabaha kadar duracağız. Kalk. Hadi kız. Mira. Mira, kalk, odanda oyun oynayalım.
Uykum geldi.
Uykun mu geldi çok? Uyuyacak mı? Hadi gel odana gidelim. Oyun oynayalım. He? Hadi kalk odana.
Çok uykum geldi.
Ne kadar uykun var? Burada mı uyuyacaksın? Ama saat daha 6. Bu saatte uyunur mu? Hadi gel mini oyuncaklarını oynayalım.
Çok uykum geldi. Çok uykum geldi.
<laughs> Uyuyacaksın mı?
Çok uykum geldi.
Ne yapacaksın?
Uyuyacağım.
Uyuyacaksın mı? Ama daha bak
Yattım.
<laughs> Dışarısı daha aydınlık. Saat akşamüstü 6.
Yatakta.
Ne?
Yatakta.
Mira, ne yapıyorsun? <laughs> Aşkım, saat akşam 6.30 ama bu saatte uyuma. <laughs> Çok mu uykun var? Ne yapacaksın? Yatakta.
Adam attı.
Ay, paçan mı yukarı çıktı? Oy helal. Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın burada?
Seni yaka.
Beni yakalama.
Seni yaka.
Ay, beni yakalayacakmış. <laughs> O nasıl iniş kız öyle? Ay, zombi olmuş, zombi, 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 zombi. Ay, zombi olmuş, zombi, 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 zombi. Ay, zombi olmuş Mira, zombi. Gelme, git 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 zombi. Zombi, beni yakalama zombi. Aa! Zombi, beni yakalama zombi. Ay, yakaladı beni zombi.
Sen zombi oldun.
Şimdi ben zombiyim.
Hay böyle. Ana biz baba evde yakka.
Tamam, baban işten gelsin, babanı da yakalayacağız. Zombi gelme zombi. Zombi Mira zombi. Zombi. Aa, nasıl geliyor? Zombi Mira, zombi Mira, zombi. Zombi Mira geliyor, geliyor, geliyor.
Ana şaka. Benim topum var yok.
Tamam, senin toplarına basmayacağım, söz.
Ana.
Efendim kızım.
Ku.
Evet, koy, basmayalım. Koy aşkım.
Ana ben konuk.
Ben koyayım. Hı.
Bu buraya.
Evet, oraya.
Bu.
Onu da oraya yukarı koy. Hayır, buraya koy. Buraya kız. Al. Onu da gel buraya koy. Koydun mu? Tamam. Ay yine zombi oldu. Bak orada da kırmızı kalmış ya koltuğun üstünde ondan.
Ne bu kadar kadı.
Evet, büyük kırmızı kalmış.
Bu buraya.
Onu da istediğin yere koyabilirsin. Nereye koyacaksın? Nerede boş yerimiz var? Çok boş nerede var? Orada mı?
Hay. Aa.
O zaman gel buraya koy. Ver buraya koyalım. Hı. Dur ama daha takmadım topu. Bunun niye böyle ortasına düğüm atılmış Mira? Hı. Ne yapıyorsun kız? Yine zombi mi oldum?
Gel. He?
Mira zombi oldu. Mira zombi. Mira bir zombi.
Benim çocuğum.
Ay benim çocuğum zombi olmuş. <laughs> Benim çocuğum zombi olmuş. Benim çocuğum. Benim çocuğum beni yakalamaya geliyor. Benim çocuğum. <laughs> Benim çocuğum beni yakalamaya geliyor. Zombi Mira.
Benim çocuğum.
Ay benim çocuğum. Tatlı çocuğum. Tatlı tatlı tatlı. Tatlı tatlı tatlı. Ya çok tatlı ya. <laughs> Şimdi nereye gidiyorsun? Gel buraya gel, bir şey diyeceğim gel. Gel bir şey diyeceğim. <laughs> Hadi şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Ha sonra.
Tamam, bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye annem.
Öpücük tat. <laughs> Oh, aferin sana.